Monster kill.
Ho ho man. Videoya hoş geldiniz arkadaşlar.
Bilmiyorum bak.
Berke diye bir arkadaşım var. Onun bokuna Animus diye bir haritaya girdik.
Bak.
Tamam, herkes e-sporcular şunlar bunlar oynuyor burada.
Anonim olarak A ve B noktasını bulmak.
Ben bilmiyorum kardeşim bu haritayı.
A bir de mid var, görüyor musun? Sadece biraz koridor gibi, bir de B'den adamların iki geçişi
Ha.
Go play, go play.
var. Zaten önemli değil. Biz her türlü ortada buluşacağız.
Ha. Geldiler geldiler. Abi geldiler.
Abi ikimiz kalmışız, kaç. Kaç. Nice.
Bir tanesini aldım kanka, yapacak bir şey yok.
Tamam kanka. İşte şey yapacaksın. Yani bak böyle gidiyorsun. Yollar falan var. Anladın mı? Güzel map yani.
Evet, map'i gezdir bari bana.
Falan filan. Aynen bak gezdiriyorum sana map'i.
Şurada bir
Öleceğim şimdi.
Kudüs. Ya vursana. <laughs> Ya var ya, çıldırtıyor beni ya. Cidden beni çıldırtıyor ya.
Biz teröristiz.
Terörist kardeşim, terörist.
Ben terörist değilim kardeşim.
Terörist.
Kafasına geçirmiş çorabı.
Kardeşim çorap morap deyip geçme.
Bak kafaya geçirmiş çorabı, gözleri gibi. Armor alsana. Armor. Tabancaya bak be. 300 dolar aldım bu tabancayı inşallah. Polat Alemdar gibi sıkabilirim.
Aynen kanka, pancake. Bak bak, haritayı hiç bilmiyorum bu arada. Sıfır bilgiyle oynayacağım.
Adamlar da bilmiyor. Adamlar da bilmiyor. Bilerek seçtirdik.
Ya gerizekalısın sen Berke ya. Ne oluyor oğlum? Aa! Oğlum ya.
Ne?
Left solunda solunda Berke.
Biliyorum.
Ya sen geri zekalı mısın?
Oğlum ne yapıyor bu 89? Öldü bu adam. Bizimki iyi oynuyor. <laughs>
İyi oynuyor.
Şoma ağzımı açar açmaz adam çarpıldı. İçine aldı böyle, böbreğine sapladı bıçağı.
Adamın ismi Augmentin. <laughs>
Dua et YouTube'dayız kanka.
Go my friend, go.
Dua et YouTube'dayız. YouTube'da olmasak çok inanılmaz güzel küfürlerim var.
Olmasak ne olacak? Aman Allah'ım aman.
<laughs> Yani Kick'te yayında olsak inanılmaz güzel küfürlerim var. Arkadaşlar bu arada her gün saat 7'de, her gün demeyeyim ya, bazı günler
Kambi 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 bi.
Shift, shift.
saat 7'de
Shift.
saat 12.01'e kadar yayın yapıyorum Kick'te.
Push on.
Onun da linkini aşağıya koyarım derken yok oldu adam, amına koyayım.
Nice, good job. Shamo
Silah alın, silah alın.
At.
Arkaya bak kanka.
Two city, two city.
Amına koyayım ya.
Kazanmayı oynayalım ya, boşver.
Yok kanka ben eğlencesini oynuyorum ya, inanır mısın?
Tamam.
FACEİT falan umurumda değil.
Eğleniyorum işte, kazanmayı.
Şunu al bakayım bir.
Al lan bunu, bana ne veriyorsun artist.
Şş, Berke bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim Berke.
<laughs>
Berke bir şey diyeceğim.
Lan bombayı niye yabancıya verdin ha?
Herkese veririm bombayı. Ben terörist değilim kardeşim.
Herkese mi veriyorsun sen? Herkese mi veriyorsun?
Bak ne dedim?
Lan tavuk hayvan.
Bombayı herkese veririm dedim.
Bu adam hayvan düşmanı beyler. Reportlayın.
Abiciğim abartmayalım ya. Puan veriyor. <laughs>
Bana ne abi ya? Ben kendime bakıyorum abi.
Gerçekten bilmediğimiz haritada oynuyorum ya.
Bende niye başkasının AK'si var?
Çıldıracağım.
Ha, benim silahım varmış. Nasıl oldu o? Bana silah mı verdiler?
Kanka her şey olabilir bu oyunda.
Stairs, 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 stairs. Stairs.
Gir. Gir gir. Lan gir.
Berke dur, sessiz oğlum saat al.
Go, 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 go.
Bu kadar. Birlikte bastık adama. AWP'yi al. Aldım aldım.
Oğlum.
Al tamam al.
Ya! <laughs> Berke! Ya! Oğlum! Oğlum var ya. Lan. <laughs> Bıçağı.
Çıkamayacağım sandım. Sonra gelince saldım işte ama olmadı.
Ya bıçağı var ya böyle. Bıçağını saplayacağım ya. <laughs> Ya gerçekten var ya Berke, inanılmaz bir çocuksun sen ya.
<laughs>
<laughs> Ya Allah'ım ya Rabbim ya Resulallah ya.
Şurada şurada bekle.
Oğlum ne yapıyorsunuz siz ya? Orada adam var mı belki?
Bilerek oyaladım gelmeyin diye ses verdim. Siz sonra dönmeye karar verdiniz. Bu nasıl bir oyuncu?
Biz her şeyi yaparız kardeşim. Rahatta kal.
Go away, go away, go away.
Oğlum o ne lan?
Go away, go away.
Ya bombayla adam beni blokladı ya. <laughs> Bomba bana değdi kanka. AWP şova hazır mısın?
Şey gibi hissettiriyor değil mi? Ben yapacağımı yaptım beyler tamamım falan gibi hissettiriyor.
Aha, aynen.
Aynen aynen.
<laughs>
Ya bırak burada AWP mi oynayacaksın kanka?
Şşş.
City'de oynarsın, T'de oynama.
Şşş.
Kimse senin fikirlerine önem vermiyor şu an. O yüzden sus. Sus.
Kardeşin her yerde AWP oynar. Rahatta kalsın.
Hem Lurker gibi oynuyorsun hem AWP gibi oynuyorsun.
Şuradan çıkar mısın?
Ama AWP'n iyi değil. <laughs> Lurker'ın daha iyi.
Bak. Bıraktım kolu. Berke bir gelsene. Berke buraya.
Lan bomba burada.
Sen buraya gel, buraya gel. Bir şey deneyeceğim. Sanki bu olur gibi. Gel bakayım.
AWP AWP don't look.
Dur dur dur. Shift'le gel.
Öleceğiz senin yüzünden şimdi.
Shift'le gel. Kanka adam sağ köşede.
Haydi.
Son mermi.
Ben bakmıyorum oradan ölün. Tek başıma A'ya gideceğim yılanlar.
İmkansız.
Hile, hile kesin hile. Amına kodum orospu çocuğu.
Ben Blue ile oynuyorum. Blue oynamayı biliyor.
Bir. Ya. Üf.
1 hour later.
Defuse bro. Defuse. Easy peasy lemon squeezy. Hiç bilmediğim bir harita. 11 vurmuşum.
İyi vurmuşsun ama.
1400 hasarım var yani. B mi çoğunluk? Ona göre döneceğim kanka. Çoğunluk B.
Şu an iki kişi var. 2B. Güzel.
Ver bakayım onu.
10'a 8'e kazanıyoruz. Mutlu oldum lan.
<laughs> Nasıl seviyor? Oğlum 18 lan. Kazanıyoruz lan.
Burada ne taktikler var var ya, hiçbirini bilmiyoruz. Allah'tan iki levelde girdik bu map'e.
Ne ikisi oğlum? 3 de beriz.
3 müyüz?
Ben 3'üm yani. Sen kendi adına konuş.
Ben B'ye gidiyorum.
A few moments later.
Nice one.
Ben bu el adam vuramadım bu arada. Göremedim yani, daha doğrusu adam görmedim. Bu adamlar B girmez kanka. Bu adamlar A girer. B'ye giremiyorlar çünkü. A'ya biraz daha rahat giriyorlar. O yüzden benle birlikte destek at.
Ama Blue gelirse gelmem. Blue ile
Okey. Gelme kanka. Yo yo, gel gel gel. Blue mid tarafına doğru bakıyor.
zaman alacak. Ve riskli bir şey yapıyorum. Neyse dur.
Gel gel, bir şey olmaz. Buradalar. Ne yapıyorsunuz oğlum, yapacağınız şu ya. Ya üstüme bastın çıktın oğlum ya.
<laughs>
<laughs> Araya bak ha.
Blue blue blue. Change the guns blue. Look me.
Bak bu sefer efsane bir taktik yapacağım, izle. Son oyun şansına.
Lan silahım gitti.
Nasıl?
Neyse. Adama AK attım ya oynasın diye. Taşıyor.
Monster kill.
Ho man! Neredeler oğlum adamlar? Üstümüzdeler. Dönüyor, mide doğru döndü. Midde gördüm. Mide doğru git belki. Nerede oğlum?
Hayır tut.
Gökhan şaka mısın?
Olmadı.
Şaka mı?
Ya bu şaka mı?
Rezil oldun abi.
Neresi lan? Bro. Allah'ım nasıl insanlarla oynuyoruz? Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı bunları unutmayalım efendim. Sizleri seviyorum.
Evet oluruz.
Takipçilerim. I love you. Bye.